Hoş geldiniz. Gördüğünüz setin kapısı. Maşallah.
Tebrik ediyorum.
Çıkartalım isterseniz. Şeyler düşmüyor değil mi?
Yok yok.
Mehmet abi yardım ediyor.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım.
Zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Filinta Mustafa Başkanımız.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl bakalım, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Sağda da kamera var inşallah.
Rengi de bizim tabii rengi.
Turkuaz değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Naz Hanım, Damla Hanım.
Şöyle bir açalım. Şöyle müsaade edelim. Biraz açıyoruz. Hadi bakalım. Maşallah. Tebrik ediyorum.
Merhaba efendim.
Tebrik ediyorum. Merhaba. Başarınızın devamını diliyorum.
Çekim yapmanız.
Şimdi bütün her şeyi alt üst ettiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Reytingler, meytingler alt üst oldu. Devamını diliyorum.
İnşallah.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Gel.
Tebrik ediyorum. Hadi bakalım, tebrikler. Tebrik ediyorum.
Gel sen
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Koordinatörümüz, yönetmenimiz.
Evet, çekiyoruz arkadaşlar. Hadi kaya, kaya. Tamam. Tamam.
Sahnemizi çekelim.
Bir saniye arkadaşlar, bir şöyle bir geri gelsene. Serkan abi biraz daha geri gel.
Lütfen burayı boşaltmamız gerekiyor.
Ben bir şuraya bir geçeyim mi?
Yönetmenim önce beni de bir yönet. Ondan sonra ben yönetmeye başlayayım.
2 dakika vermeniz lazım. Hazır olsun. Bunlar şimdi hazır diyorlar. Ondan sonra sizin.
Evet, dikkat.
Kamera.
Evet, hazırdır. Kamera geldi.
Oyun.
Oyun geldi. Sessiz olduk.
Pardon.
Polis hala zindanın karanlığı onun ruhunu az da olsa Şimdi. Onlarca vaka gördüm. Böylesine ilk kez şahit oluyorum. Şeytanın cihanda vücut bulmuş hali bu adam. Allah adalet, ihsan ve yakınlara vermekle emreder. Her türlü günahtan, kötü işlerden ve azgınlıktan men eder. Eyvallah. Polis Saras gibi bir adam bile adaletin terazisinin tartısına çıkmak demek. Olur. Herkesin kendini savunma hakkı vardır. Bahse mevzu konu her ne olursa olsun önce dinleyeceksin. Sorgulayacaksın, tartacaksın. Evet, bir sürü suça karışmış olabilir. Polis zalim, hain ve hatta belki de bir katil olabilir. O ne olursa olsun bizler adil olmak zorundayız. Yaradan adaleti yerine getirirken nefsinize uymayın diye buyurmuştur. Adaleti sağlarken zalime zulümle değil, hakkını adaletiyle yanıt vermeliyiz. Anladım hocam, sağ olasınız.
Evet, sahne bitti.
Kestik.
Bitti.
Nasıl?
Sahnemizi bitirdik.
Gerçekten başarılı bir çekim, başarılı bir süreç.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Devam etsin.
efendim Zat halinizin Başbakanlığı döneminde burası Kocaeli'ye bir armağan oldu. Seka fabrikası alındı.
Evet.
Gördünüz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Biliyorsunuz SEKA ile ilgili bizim çok ciddi mücadelelerimiz oldu. Bunu çok engellemek isteyenler oldu. Ve SEKA fabrikası o dönemlerde ciddi manada zarar eden bir fabrikaydı. Ve biz dedik ya böyle böyle yani niçin bir zararı sürekli olarak biz sübvanse edelim? Yani şu anda özel sektör zaten kağıt üretimini yapıyor. Özel sektör kağıt üretimini yaptığına göre biz zararla niçin kağıt üretimi yapalım? Burayı dedik gelin biz tamamen Kocaeli halkının parkı haline getirelim. Bunun için de müze de olsun dedik. Nitekim şimdi az önce Bilim Sanat Merkezi'nden geldik. O da SEKA'nın içinde olan bir yerdi. Bakın bunu mesela biz hiç düşünmemiştik. Buyurun şimdi bir de burada işte film platoları oluşmuş oldu.
Dünya kalitesinde.
Ve bu hakikaten ifade ettiğiniz gibi dünya kalitesinde burada böyle bir platonun oluşmuş olması da Türkiye'nin bugüne kadar giremediği bu tür alanlara da böylece girmiş olduk.
Evet, evet.
Ve şimdi bir de malum dirilişle ilgili de değil mi? Bir plato var zaten.
Doğrudur. Evet, İstanbul.
Kardeş dizimiz.
Kardeş dizimiz, doğru.
Şu anda iki tane TRT'nin böylece şeyi var, platosu var.
Çalışması oldu.
Özel sektöründe var mı? Ben şu anda bilmiyorum da yalnız yurt dışından Bu büyüklükte yok Sayın Cumhurbaşkanım.
Yok, Antalya'da yapılmıştı ama bu büyüklükte.
Yok, yurt dışından bazı bizimle görüşme talepleri olanlar var.
Bu kalitede yok.
İşte çok büyük plato kuralım falan falan gibi ama daha gelen giden olmadı. Ben bundan dolayı sizleri özellikle tebrik ediyorum. Ve buradan çıkan ürünler de şu anda reytinglerde bayağı yani hakikaten rekor kuruyor. Önde gidiyorlar. Ki bunlar da yani TRT'nin veya devletin herhangi bir kurumunun bugüne kadar başardığı şeyler değildi. Sizler bunu başardınız.
Çok teşekkür ederim.
Bundan dolayı sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum.
Efendim önemli dönem.
Bütün yani yönetmeninden sanatçısına kadar bütün arkadaşları kutluyorum. Ve aynı şekilde TRT'nin üst yönetimini bu şekilde kutluyorum. Başarılarının da artarak devamını diliyorum.
Dönem anlamında Osmanlı'ya ait iki önemli dizi var ve sizin de söylediğiniz gibi reytinglerde en ön sırada yer alıyorlar. Siz de platoyu da gezdiniz. Avrupa'nın en büyük, en iyi platolarından biri burası. Aynı zamanda kamera dediniz. Nasıl bir duygu bu?
Şu anda az önce de ifade ettiğim gibi bir defa plato sizi hakikaten böyle bir Osmanlı dönemini size yaşatıyor. Burada bir orijinallik var. Yani bunu görüyorsunuz. Bu bir defa fiziki mekan olarak çok önemli bir başarı. Ondan sonra sanatçılarımızın hakikaten giyimlerdeki tasarımlar çok çok kalite olmuş. Onlar da çok başarılı. Bundan dolayı ayrıca yani tebrik ediyorum. Bir de arkadaşlarımızın oyundaki performansları gayet iyi.
Çok teşekkür ederim.
Tabii bunda ben inanıyorum ki başta tabii yönetmen arkadaşlarımızın da çok çok büyük katkısı var, başarısı var. Tabii senarist arkadaşımla henüz tanışmadım ama
Ne yazık ki olamadılar burada. İstanbul'da kaldılar. Çalışmaya devam.
yani onları da ayrıca tabii tebrik ediyorum. Ancak ben bu tebriklerle beraber bu başarının devamını daha büyük bence dizilere bu cesaretle devam etmenin faydalı olacağına inanıyorum ki arkadaşlarımdan bu tür bazı dizilerin de olacağını biliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.